Varsın adamın boynu şenersin dedim. Aklıma geldi işte ha. Binan hayırlı olsun Ahmet Kantekin, içine yakışmış Gülender gelinin. Binan hayırlı olsun Ahmet Kantekin, içine yakışmış Gülender gelinin. Sırça saray olmuş bu senin evin, güle güle otur sen Ahmet'e. Bahçeyi çevirmiş demir direkli, anası emekli, kendi emekli. Birikmiş parası bankada bekli, imzalan imzaladan al Ahmet'e. Kapıları çelik, parke döşeli, önünde masası, viski şişeli. İçer günleri deme, geçer neşeli, keyfi yerindedir Ahmet'e. İçer günleri deme, geçer neşeli, keyfi yerindedir Ahmet'e. Sabahından uyunur, 9'da kalkar, aşortmanı giymiş, balkona çıkanar. Şömine yaptım, 3 gün bir yakanar, közle pirzolayı ye Ahmet'e. Şömine yaptım, 3 gün bir yakanar, közle pirzolayı ye Ahmet'e. Esenler'de vardınır 5 kat daryası, orada gözü yoktunur, burada havasını. Çelik tenceredir, tası tavasını, mutfağı temizdir Ahmet Ağa'nın. Çelik tenceredir kardeş, tası tavası, mutfağı temizdir Ahmet Ağa'nın. Emmimin kızısının sen teli anana, sarı boya çok yakışmış binanayı. Aşıklara da vursun milli piyongana, şansıma kayılım ben Ahmet'e. Aşıklara vursun milli piyonga, şansıma kayılım ben Ahmet'e. Aşık Halil kemanam olsun sözlerin, çok durma gurbetten seni özlerim. İlkbahar ayından erken gözlerim, guguklar ötmeden gel Ahmet'e. İlkbahar ayından erken gözlerim, çiğdemler bitmeden gel Ahmet'e.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Dede Ahmet dede evin hayırlı olsun. Mekana geldik. Mekanı cennet olsun.
Tabii tabii tabii. Geleceksiniz, geleceksiniz. Niye gelmiyorsunuz?